İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İzdeniz filosuna ait Fethi Sekin isimli Bostanlı Üçkuyular feribotu vapur manevra sahasında bulunan çok sayıda küçük tekneyle çatışma yaşamamak amacıyla manevra yaptı. Bu sırada kuvvetli rüzgara maruz kalan feribot yanaşma rıhtımının yaklaşık dört yüz metre açığında çamura saplandı. Kısa süreliğine manevra hakimiyetini kaybeden arabalı vapurun içinde yolcu ve arabalar bulunmazken çalışmaların ardından kendi makine gücüyle Fethi Sekin feribotunun rıhtıma yanaştığı açıklandı. Olay sonrasında İzdeniz Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Fethi Sekin isimli arabalı vapur yanaşma rıhtımının yaklaşık dört yüz metre açığında çamura saplanarak manevra hakimiyetini kaybetmiştir. Kısa sürede kendi imkanlarıyla bulunduğu pozisyondan ayrılan gemi kendi makine gücüyle rıhtıma yanaşmıştır. Olay sırasında herhangi bir can kaybı, yaralanma veya çevre kirliliği oluşmamıştır. Düzenli sefer programında da herhangi bir aksaklık yaşanmamıştır. Gerek gemide gerekse karinasında yapılan ilk kontrollerde herhangi bir olumsuzluğa rastlanmamış olup, yetkili klas kuruluşun yapacağı teferruatlı denetim sonrası gemi düzenli seferlerine devam edecektir ifadelerine yer verildi.